Daha dün gibi umudun ışığını yaktığımız gün. Adımlarımızı kararlılıkla attığımız o ilk an. Hatırla gökyüzüne uzanan hayallerimizi ve birlikte başarmanın verdiği coşkuyu. Daha dün gibi değil mi? Bugün 17 Ekim. 17 Ekim 2005'te aydınlık bir Türkiye umuduyla filizlendirdiğimiz Eğitim İş bugün 20 yaşında. Sendikamız eğitim emekçilerinin ve Cumhuriyete bağlı herkesin gönlünde kocaman bir çınar. Kökleri Encümeni Muallim'den, TÖS'ten, TÖBDER'den aldığı mirasa dayanan Eğitim İş, devraldığı kültür, birikim ve cesaretle 100 yıllık sendikal mücadele geleneğini devam ettiriyor.
Cumhuriyetten ve emekten yana Türkiye'nin en büyük sendikası Eğitim İş. 20 yıl önce umutla filizlenen Eğitim İş, bugün emekçilerin alın teriyle kök salmış, Cumhuriyet'in aydınlık yolunda yükselen bir çınar olmuştur. Cumhuriyet ilelebet yaşayacaksa cumhuriyetçileri yetiştirmek gerekir. Ve biz Eğitim İş olarak bu sorumluluğu omuzlarımıza taşıyoruz. Laik, bilimsel ve kamusal eğitimle cumhuriyetçileri yetiştirmeye devam edeceğiz.
İlke ve kararlılığından taviz vermeyen Eğitim İş sadece eğitim emekçilerinin değil, hakkın, hukukun, adaletin de sesi. Bugüne kadar çağdaş, laik, bilimsel, kamucu eğitim mücadelemizin odağı oldu.
Kurulduğu günden bu yana Eğitim İş yalnızca eğitim emekçilerin değil, hakkın, hukukun, adaletin ve emeğin sesi olmuştur. Yaparsa Eğitim İş yapar, iyi ki Eğitim İş var, korkma Eğitim İş var. Eğitim İş söylemiyle etkin, eylemiyle cesur, temsiliyetiyle güçlüdür.
Bugün Eğitim İş'in her kazanımı Türkiye'nin aydınlık geleceğine bir ışık oldu. Eğitim İş gücünü birliğinden, örgütlülüğünden, emeğin onurundan alır.
Eğitim İş için mücadele yalnızca sosyal hak ve ücret mücadelesi değildir. Tarihimizden beslenen Cumhuriyet mücadelesidir.
Eğitim İş Sendikası Meclis Parkı'ndan birinci meclise doğru yürümeye çalışıyor. Şu an polis barikatlarıyla karşı karşıyalar ama.
Bize sıkça sorulur. Neden tek sendika değilsiniz? Bizim için sendikacılık sadece ücret pazarlığı değildir. Biz Cumhuriyet ve emek mücadelesini birleştiriyoruz. Daha fazla ücret için Cumhuriyet ve Atatürk karşıtlarıyla, karma eğitim hedef alanlarla aynı çatı altında bulunamayız.
Sendikamız bugün tüm emek cephesinin ve cumhuriyetçilerin umudu olmaya devam ediyor.
Laik eğitimi tasfiye etmeye kalkanlara karşı sözümüz nettir. Okullar bizimdir, Cumhuriyetindir, halkındır.
20. yılımızı kutladığımız bugün de kuruluşumuzdan bu yana emek veren herkese, gücümüze güç katan tüm üyelerimize teşekkür ediyoruz.
Eğitim İş, üyemiz olsun ya da olmasın, tüm eğitim çalışanlarının hakları için mücadele etmektedir. Bugün de bilimsel, çağdaş, demokratik eğitim için, meslek onurumuz için, Cumhuriyet ve Atatürk devrimleri için eğitim iş vardır, eğitim iş mücadeledir, eğitim iş umuttur.
Hep birlikte imza attığımız bu başarı inanıyoruz ki bizi daha büyük zaferlere taşıyacaktır. Bugün eğitim işin tarafı bellidir.
Tarafımız emekçilerin ve çocuklarımızın yanıdır. Tarafımız her bir çocuğumuzun laik, bilimsel, karma ve nitelikli eğitim hakkından yanadır. Yaşasın eğitim iş, yaşasın Cumhuriyet, ilelebet Cumhuriyet.